Merhaba arkadaşlar. Şimdi size e, yalakalık konusunda e, kısa bir e, çekim yapacağım. E, dinleyelim bakalım. Yalakalık nedir? Niçin yapılır? Yalakalık ve yağcılık kendisine saygısını kaybetmiş insanların kendi çıkarları uğruna başkalarına gereksiz ya da hak etmediği iltifatlarda bulunmasıdır. Kısaca dal kavukluktur. Yalakalık deyip geçmeyin. Bu bir sanattır. Herkesin yapabileceği, öğrenebileceği bir şey de değildir. Bu sanat sahibinin sırtı yere gelmez. Kişiyi basamakların en yükseğinde tutar. İnsanlığın varoluşundan beri müşterisi vardır. Petrol gibidir. Janjanlı ambalajlı hediye paketi gibidir. Alıcısını sevindirir. Ama yine de Allah kimseyi bu sanat erbabının yanına düşürmesin. Kimileri bu durumu nokta kadar menfaatler için virgül gibi eğilenlerin durumu diye tabir eder. Bazıları için yalakalık bir yaşam biçimi olmuştur. Onlar yalakalık yaptıklarının farkında bile değildir. Onların kanına işlemiştir yalakalık yapmak. Büyük ihtimalle bu onların genlerinden geliyor olsa gerek. Yalakalıktan hoşlananlara ne demeli? Onlar da makamı mevki ne olursa olsun. Bence aslında çok uyanık kimselerdir ki o yalakalardan sonuna kadar yararlanıp kullanırlar ve onlara ufak tefek menfaatler sağlarlar. Kısaca her iki taraf için de utanç verici bir durumdur bu. Türkçedeki yalakalığın tanımında kullanılan kelimelerin çokluğuna bakıldığında toplumumuzun konuya ne denli ilgi ve alaka duyduğunu görmek mümkün olur. Yağcı, yağdanlık, dalkavuk, şakşakçı, şaklabanlık, kemik yalayıcılık, yalpaklık, huluskarlık, omurgasızlık, yanardönerlik vesaire uzayıp giden bir çeşitlilik vardır. Türkçedeki yalakalık literatüründe yalakalığın ırkı, dini, dili ya da mezhebi yoktur. İngilizce'de brown nosing, burun, B O K U anlamına gelir ki bizde yalakalık deyimiyle aynıdır. Eskiden yaşayan kralın biri patlıcanı çok severmiş. Patlıcandan her bahsettiğinde soytarısı iç geçirir, kralı tasdik edermiş. Kral, patlıcan dolma gerçekten mükemmel bir yemek diye konuşsa, soytarı atılır, evet patlıcan dolmanın üzerine yemek tanımam dermiş. Kral patlıcan musakkadan bahsetse, ah var mı patlıcan musakka gibi bir yemek diye söze başlarmış. Kral üç öğün patlıcan kızartma olsa yerim dediğinde, bir ömür patlıcan kızartma yiyebilirim dermiş.
Zaman geçtikçe kral patlıcandan bıkmış, nefret eder olmuş. Bu patlıcan yemeğini nasıl yerler bilmem. Böyle tiksindirici bir yemek daha olamaz demiş. Soytarı, haklısınız kralım, millette ne mide var. Aslında tüm patlıcan yemeklerini yasamak, yasaklamak lazım demiş. Soytarının daha önce söylediklerini bilen bir kişi, yahu daha düne kadar sen değil miydin patlıcan yemeğini öve öve göklere çıkaran diye sorduğunda soytarı atılmış. Ben kralın soytarısıyım, patlıcanın değil. Yalakalık üzerine bir derleme yapmak istedim bugün. Bilin bakalım kimi tarif ettim. Aslında etrafımızda o kadar yalaka var ki bu şablonun tümüne uyar. Evet, ben de buradan yılın yalaka, yalakasını seçtim. YouTube yalakasını seçtim. Kendisi gaklayan bir kuşla da ilişkilendirilebilir. Yılın yalakası ilan ediyorum kendisini. Hoşça kalın canlarım.